Edirne Belediyesi'nin yaptırdığı engelli şarj istasyonları, engellilerin en çok kullandığı alan ama engellilerin şikayeti var. İşte şimdi yağmur yağıyor ve bir engelli geldi. Şu anda şarjını edip yoluna devam edecek. Ama sıkıntımız var diyor çünkü yukarıda kabinde üstte yağmurluk olmadığı için ıslanıyor. İkincisi arızalı olduğunu söylüyor. Şimdi kendisinden dinleyelim. Nedir sıkıntınız?
Kardeşim burada güzel bir kabin yağmur için olması gereken bir şey. Bir. Sonra bu şarj makineleri bozuk. Ben kaç defa belediyeye telefon ettim, kimse ilgilenmedi.
Ne diyorlar?
Geleceğiz değiller, haber vereceğiz değiller, biz ilgileneceğiz onunla değiller. Başka bir şey dedikleri yok. Hani benim birkaç tane engelli var, vatandaş var burada. Gelip bunlar bir kabin yapmalı. Bu yağmurlu havada bekleme zorunda mıyız?
Ne kadar bekleyeceksiniz burada?
Dolana kadar.
Ne arızalı olan ne?
Artık şu kısımlar çoğu arızalı.
Bu kablolar mı?
Görürsünüz. Evet, kablolar olsun, şu telefon olsun. Mesela bak şuraya çatıya bakın. Yağmur altında bir doldurmaya çalışıyoruz.
Peki burada zaman zaman yoğunluk da oluyor mu?
Çok oluyor. Bazı zaman üç arkadaş oturup beklemek zorunda kalıyoruz.
İki tane var ama
İki tane var ama bozuk.
biri çalışıyor.
Hayır, benim taktığım kablo şu anda çalışıyor.
Ne olmasını istiyorsunuz?
Ee, engellilerin böyle kabin olması isteyim. Rahat geri gelecek yağmurda ko- kollamak amaçlı. O yüzden.